Herkese merhaba arkadaşlar. Hardcore'un Hardcore'un üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde büyü çıkaracağız ve büyülerimizi inşallah basacağız. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle derimize bakalım.
Aşağıdan like butonunu patlatıp yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım.
Burada yirmi iki tane var, başka da yok herhalde. Bu kadar. Bakın önceki bölümde yaptığımız zümrüt.
Ne kadar deri varmış? İki tane çıktı sadece.
yirmi iki.
Ha, burada da iki tane var.
Ha, ben onu görmedim. yirmi dört o zaman.
Diğer yirmi iki tanesi nerede?
Ben de şu an.
Ha, iki tane de burada var. Oğlum da yirmi dört. Hiç yeterli değil. Biz bir çıkalım deri avına en iyisi. Manda, at, eşek ne varsa keselim gelelim.
Biraz yeterli yani.
Hı.
Şey basarız anca. Ne denir ona?
Tamir.
Tamir falan aynen.
Gidelim arkadaşlar, böyle yakın çevreden değil de biraz uzağa gidelim, oradan toplayalım onları. Haydi bakalım o işi bir halledelim hızlı bir şekilde.
Aa, köy. Köy buldum. Bu daha güzel lan bizimkinin. <laughs> Köylüleri de keselim mi? Şaka şaka.
Keselim keselim. Onlardan deri, deri çıkıyor.
Aa, kütüphaneci var. Ben onun kitaplıklarını sömüreyim. Kitap gelsin.
Oğlum bu köyde hayvan gibi inek var.
Güç beş mi?
Oha. Bence alınmaz yani, bilmiyorum.
Kırdım.
Ahmet.
Heh.
Sen yeni köy heyecanıyla inekleri görmemişsin oğlum. Her yer inek kaynıyor köyün içinde. Kitaplık var mı?
Abi iki tane kitaplık ve kürsü çıkardım.
Heh. Ulan daha fazla kitaplık koymaz mıyız?
Pardon, sekiz kitaplık.
Heh, güzel.
Bak toplam yirmi dört kitap çıktı içinden.
Çok iyi.
Üst katı da var. Oha, ben ilk defa böyle görüyorum galiba burayı. Neyse.
Çiftlik yapmışlar. İnek koymuşlar içine. Bak adamlar zeki.
Bak abi ilk defa böyle bir kitaplık görüyorum ben. Yeni mi geldi acaba? Normalde böyle değildi sanki.
Nasıl kitaplık? E o.
Yok, kütüphaneci ev yani. Böyle değildi sanki. Kendi köyümüzü çen.
Sende çapa vardı. Şu samanları alır mısın?
Şunların hepsini keseyim mi? Alıyorum abi ben zaten.
Evet.
Şu inekleri keseyim.
Atları kes. İnekleri de kes.
İnekleri de kesiyorum. <laughs> Öyle bir yağmaladık ki köyü. Adamların yirmi yıllık gelişimi mahvoldu.
Köyde anca böyle bir yağma görmedim.
Koyunu da salıyorum. Azat ettim koyunu.
Adamlar bayağı gelişmiş lan yalnız köyde.
Ha, biz kendimiz bu kadar gelişmedik daha köyde. Bir tek kendimizi geliştirdik. Oh mis gibi. Bistek, bistekleri geçtim. Bu ne abi, ne büyük bir ev bu böyle.
Har bir şey söyleyeyim mi? Harbi bu köyü önceden bulsaydık burada yaşanabilirdi ha.
Bu ne büyük bir ev abi.
Ahmet.
Evet bu arada bayağı iyi köymüş.
Dere kenarında hem de.
Bizim köyün orada orman bile yok. Gerçi burada da yok. Orman kıtlığı var buralarda.
Hı.
Köyü daha yarısını keşfetmedik abi bunu. Eğer, eğer buldum. Kurabiye bir de elma yiyorum.
elli sekiz tane inek eti koydum.
Ben de otuz üç tane.
Araya at eti karışmamıştır inşallah. Hı.
<laughs> Yok yok.
Onu sucuk yapacağız çünkü.
Lan köylü, ne yapıyorsunuz?
Ne diyorsunuz lan?
Kaç oradan.
Köylü çiftliği kurmuş Ahmet burada.
İnek geçebiliyor mu orada? Yok.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız gençler? otuz yok, yirmi dört tane kitap yapıyorum.
Yap.
Zaten yirmi dört tane var. Deriler burada tamam.
Derileri ben sandığa bıraktım, kırk sekiz tane deri.
Ben de elli dokuz tane kaldı, kitap yapınca bıraktım.
Heh. Evet, kürsücülüğe başlıyoruz.
Kürsücülük ya.
Tam böyle meydanın oraya, kuyunun oraya dizelim. Kuyunun etrafına dizelim hatta.
Yine mi? Buraya.
Ha. Pazara da gerek kalmaz. <laughs> Ya, hepsi böyle boydan boya çevrilse güzel olur.
Sonra yaparız pazar.
Kuyuyu süsleriz, pazar olur.
<laughs> Etrafa şöyle saman dağıtımı gerçekleşiyor.
<laughs> Sonra buradan Ahmet. Ahmet bütün şeyler gelip de buradan atlıyormuş içeri falan. <laughs> Boğuluyorlarmış hepsi.
Abi sadece bir tanesiyle uğraşmayalım. beş beş koyalım kürsüleri böyle kırıp.
Aynen ha bak. Dört tane sandı bile. Verimlilik dört. Ama dört ya. beş olsaydı var ya.
Kaça? on altıya lan ama.
Bakalım dur. Oo.
Alınır mı?
Aa, bence almayalım.
Bence de tam beşçisi.
<laughs> Çıkmazsa nane yeriz ondan sonra. Golem kardeş bana gül uzatıyor Ahmet. Sağ tıkla alıyorum. Alamıyorum lan.
Versene lan.
<laughs>
Versene.
Ver lan. <laughs>
Onarım.
Kaça?
on sekize.
Fena değil.
Dayı ne yapıyorsun sen? Alalım mı?
sekize gördük, ona gördük ama alınabilir yani. Yani mümkün alınır ya.
Almayalım mı ya? Onarımcı dayı neredesin? Buradasın. Alıyorum.
Kaç tane demiştik unuttum lan.
on sekiz.
Evet.
iki, üç.
Dayı ver ver.
Abi dayı seviye atladı lan. Güç dört veriyor. Bu ne?
Oo paşam kaça?
yirmi üçe iyi yani. Bir daha çıkarmaya uğraşmayız yani.
Fena değil, güzel. Güç beş yok zaten ama güç beş.
Var.
O zaman boş ver.
Ama yani daha çok ucuza çıkmazsa uğraşmayız bir daha çıkarmaya. Bu dayı varken.
Yani zaten yaya basılıyor, çok önemli değil.
<laughs>
Evet, bütün onarımlar tamam. Gel sandığa bırakalım onları.
Hadi basalım. Şaka şaka.
<laughs> Şimdi değil yani.
Zümrütler azaldı. Büyü sandığı yapalım bir tane.
Koy buraya, koy koy.
Gel şurada dışarıda tekli sandıklar falan var ya.
Tamam olur.
Şuna koyuyorum. Verimlilik beşli.
Oo dayım hem de fena değil fiyatı ha. Biraz pahalı ama olsun. Güç beş!
Alalım mı?
yirmi dörden de ucuz.
Ne oluyor dayılar?
Dayılar gaza geldi. Toplantı sonrası aldıkları kararla
Savurma iki. Kavurma iki. Verimlilik beşi alalım.
verimlilik beşi alıyoruz, evet net. İki tane, iki tane mi alıyoruz? Dört tane mi alıyoruz?
Yarın alırız.
Dört tane değil mi? Hatta altı tane.
iki, dört, altı aynen.
Aa, verimlilik beşçi.
Neredesin?
Teröristlerle buluşurken yakalandı.
<laughs> altı tane mi alıyorduk?
İdam ediyoruz. <laughs> Altı tane al. Zümrüt var mı üstünde? Ben atayım mı sana?
Var var. bir. Bu da altı.
Evet. Gel bunları da sandığa.
Verimlilikler de tamam. Bir de koruma çıkarsa tam dayı olurlar. Güç beş.
Creeper'lar.
Güç beş yirmi dörde.
Güç beş yirmi dörde. Az önce de yirmi dörde gelen güç beş vardı. Tamam, istiyorsan al iki tane.
Lan bunların acaba işi gitmedi mi?
Al istiyorsan iki tane. İki tane. Var mı sana zümrüt?
Var ama otuz dört tane.
Al şunları kaptırma.
Biraz daha lazım.
Şunları kaptırma al.
Kaç tane var burada?
altmış dört tane attım. Bende bir altmış dört, altmış sekiz tane daha var.
Alayım mı iki güç? İki güç mü?
Al iki tane güç al. Yaya basılıyor değil mi?
Aha.
Tamam. Yumruk mu kılıca basılıyordu?
O da ya.
Tamam.
İttiriyor.
İkisi aynı anda basılmıyor değil mi?
Yok. Servet üç.
Oo, otuz beş olmuş, çok pahalı ya.
Çok pahalı dayı, ne yaptın ya sen?
Çok pahalı ya. Tamam olur. Al iki tane. Battık bu arada. Şey pahalı al al. Olsun olsun sen.
Bir tane alıyorum. Servet üç.
Kaç tane kürsüyü yapayım?
Aldım. Tam gerisi boş. Keskinlik beş. Keskinlik beş. yirmi beşe lan.
Ne getirdin sen?
Çok ucuz. Çok ucuz.
Bismillah.
Kalkanı aç.
Evet açtım. Al.
<laughs>
<laughs> Kitaplık vereyim mi?
Ulan bunların zümrütü de bir bitmedi lan falan diyorlar.
Al kitap da vereyim al.
Delme.
Al al al, kaptırma kaptırma kaptırma. Dört tane daha kitap attım. Evet.
Neredesin dayı? Lan! Dayı nerede? Dayı neredesin? Heh. Ha, yok bu da değil.
Servet aldın mı?
Burada ha. Aldım bir tane.
Al onları.
İki keskinlik.
İkinci serveti aldın mı?
İkinciyi şimdi aldım.
Al gidelim onları bırakalım eve.
Aa, iki tane zümrüt lazım.
Gel bende var.
<laughs>
Atıyorum, kalkan açıyorum. Hemen al. Al. Atamadım dur. Al. Al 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 geliyor. <laughs> Tamam.
Otu, oha kaç tane attım? Bir stek attım.
<laughs> Yanımda zümrüt de geziyorum ben, boş adam değilim ben. <laughs>
Bu onarım. Bu verimlilik. Bu ne? üç beş. Servetçiye dayı.
Ha, servetçiyle e, kırılmazlıkçının e, keskinlikçinin şeyini koydun mu arkaya masasına?
Koyuyorum şimdi. Keskinlikçiyi. Servetçiyi koydum.
Burası adamlar köşesi ve böyle, böyle buradan örnek alacaksınız. Bak bunlar örnek kişiler. Bak mesela bu bakmadan gelmiş belli. Gebertin bunu.
<laughs> İdam!
Alın. Kesin arkada. <laughs> Uçurun kellesini arkada.
İdam!
Evet. O adamı gönderdik. Tam kellesini getirmeyin. Tamam tamam.
<laughs>
Atın atın. Atın bayırdan aşağı atın. Beş oldu gel.
Lan hayvan herife bak.
Ne oldu?
Keskinlik dördü elli yediye satıyor. Bizimki keskinlik beşi yirmi beşe satıyor.
Hıyar herif.
Sudan ucuza alev verdi bir adam.
Kaça veriyor?
beşe.
Alacağız mı? Alacaksak alalım.
beş nedir? Alayım mı?
Al gitsin. Koy alevciyi de arkaya.
Alevci dayı dörde düşürdü bak.
Oha. Ahmet golem intihar ediyor. Oha, ta, oha daha da yükseğe çıktı. Adam abarttı, şuna bak. Arkadaşlar intihar ediyor golem galiba. Dur ben onu indireceğim aşağıya.
Dikkatlice aşağıya indireceğiz onu. İntihar etmeye çalışıyor.
Gel kardeşim buraya. Gel. Bak olmaz böyle şey bak, günah, gel. Gel. Lan atlıyor. <laughs> Lan.
İtin!
<laughs> Olamaz golem.
İtin! <laughs>
Olamaz. Gitti güzelim golem. <laughs> Gitti gül gibi golem. Gitti. Evet size sesleniyorum. Bakın buraya. Bak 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 toplan. Toplan. Hadi. Bak gidiyorlar. Yakalayın şunları güvenlikler. Evet kel kafalar sizsiniz, evet onlar. Ben size şu müzeyi gezin, örnek adamları görün derken aynı sattıklarını satın demedim. Onlar gibi kaliteli şeyler satın dedim. Beşer neyse.
Koruma dört!
Oo paşam. Çok pahalı satacağım olsun.
Bir tane alıyorum, arkaya atıyorum korumacıyı. Haydi buraya. Aa, burada korumacı.
Hani komşu muymuş bizim?
üç dört aha.
Bizim evde miymiş lan? Oha. Bizim eve nerede dört tane yatak koydun lan sen?
beş altı yedi sekiz olamadı.
Tam sekiz almayacağız bir tane. Bir tane almışsın ya zaten. Üç tane mi aldın?
Onunla beraber hazır at, at, şey yaptım ben. kırk bire düş.
Ne oldu?
Yine oldu.
Ulan Ahmet. <laughs>
Kırılmazlık güç.
Tek attın he. İşte bu ya. Hem de ucuz ha. Fena değil yani. Kaç tane alacağız?
Bir tane aldım.
on sekiz tane kırmızı kalacağız Ahmet.
altı tane kırılmazlık aldım abi.
Dayı şuralara birazcık ekim yaparsan güzel olur. O kadar kazdık senin için. Hayır. Yapmadı.
Oğlum.
Sonsuzluk da alayım mı? Bir tane.
Al. Bir tane daha kitap getireyim, yanına bir tane daha al. Olmaz mıyım ya?
Ganimet üç geldi ve ucuza yirmi bire. Getir alalım.
Oo, Ganimet maksimum üç mü?
Aha.
Oo şefim. üç tane almaya kalkışma.
Al.
Masasını taşı da.
Tüy düşüşü dört çıktı.
Oo yirmi iki hem de çok ucuz lan, al.
Alıyorum.
Al, kitap var mı? Al bir tane daha attım.
Zümrüt. Arkadaşlar iki tane tüy düşüşü aldık. Şu, şöyle. Evet, kendi setlerime basıyorum arkadaşlar. Ben hemen başlıyorum.
Oğlum ben nereden bulacağım şimdi tamirciyi?
Kask. Onarımı bastım. Hmm, göğüslüğe bastım. Pantolona bastım.
Sen bastın, ben değil.
Bota bastım. Çok güzel.
Oo.
Kazmaya bastım. Kılıca bastım. Baltaya bastım. Yaya bastım.
İşte bu. İşte bu.
Son olarak kalkanım kaldı. Ve kalkana da bastım. Çok güzel. Şu an full onarımım arkadaşlar. Tam yirmi seviyeye bütün setler tamam oldu. Koruma, koruma, koruma. dört tane koruma aldım, basıyorum.
Oo seviyen yetecek galiba, güzel. Ben de onarımlarımı alıyorum arkadaşlar.
Onarımlarım bende, gel.
Vay hain. Ver.
bir, iki, üç, dört,
Dur şu Elytra'nın Elytra'nın onarımlarını da mı aldın?
beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane de kendine dokuz. Yaya basmayacaksın ya sen. Koruma dört. Miğfere bastım. Göğüslüğe bastım. Tozluğa bastım. Çizmeye bastım. Çok güzel.
Evet, ben tamirlerimi basıyorum şu anda. Onarım oldu ismi, biz hala tamir diyoruz ya. Neyse.
<laughs> E ne yapalım alıştık.
Hep bunlar alışkanlıktan arkadaşlar.
Kıracağız abi. <laughs> Şu an yedi vuruyor benim kılıcım. Senin kaç vuruyor?
Allahu alem. yedi.
Kaç?
yedi.
Nasıl? Keskinlik beş bastım.
<laughs> Allah Allah.
Göstermiyor herhalde. Güç beş de basayım bari.
iki, üç, dört. Ne lan benim?
Benim şimdilik daha basacağım bir şey yok. Var da seviyem de yok zaten.
Verimlilikleri bas işte. Birazcık seviye kastıktan sonra elmas baltaya da verimlilik beş bastık. Daha sonra pazar alanının inşaatı için işe koyulduk.
Ve sonucu bu şekilde oldu. Nasıl olmuş sizce yorumlara yazabilirsiniz. Kazmaya da verimlilik beş bastıktan sonra portal açmaya karar verdik ve güzel bir konum aramaya başladık. Birkaç deneme sonra gayet güzel bir yer açılan bir portal kurmaya başardık. Bu arada portal olayına girişmeden önce ben de epey bir yün toplamıştım, haberiniz olsun. Neyse bakalım portal nereye çıkmış.
Ulan aa! Blaze Kalesi.
Lan ciddi mi? Hani?
Ve yerde değiliz ama biz.
Oo, lan Ahmet siyah iskelet var, kaç. Evet arkadaşlar güzel bir yere çıktı sonunda ya.
Blaze Kalesi'nin yanı.
Evet arkadaşlar her videonun sonuna geldiğimiz gibi bu videonun da sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolar için takipte kalın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.